Oğlum uyursan ölürsün. Sen de ölürsün. Sen de ölürsün. Uyursanız ölürsünüz. Sen uyursan herkes ölür.
Yıl 1921.
Gavur geldi Haymani'ye dayandı.
İşgal altında bir vatan.
Yumruk kadar ekmek çamur, yumruk kadar o da varsa.
Yoksul bir halk.
Bizim askerimiz hiç katiyen düşmandan korkmaz mesela.
Bir avuç kahraman.
Bir arkadaş şehit olacaksa onun silahını alacağım. Silah yok.
Dünyanın en haklı savaşı.
Dünya karardı. Ondan sonra çoluk çocuk, millet Allah Allah.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde sen en sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrini, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Son olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal, hakkıdır, hakkıdır milletimin
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyükler yaptık. Yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu